Herkese merhaba arkadaşlar. Bağıra bağıra merhaba dedim fark ettiyseniz. Çünkü inanılmaz bir gürültü yine. Harç makinesi çalışıyor dışarıda. Ben de sesimi yükselteyim ki eğer hani arkaya bu sesi kesmek için müzik basarsam benim sesimi de <laughs> duyabilin diye. Maalesef siz de bıktınız, ben de bıktım, o yüzden kapatıyorum inşaat mevzusunu. Konumuz Paris, Paris vlogu. Vlogun başına hemen böyle bir konuşma ve açıklama yapmak istedim. Direkt videoda çünkü Eiffel Kulesi ile başlıyorum. Videonun bazı yerlerinde konuştuğum yerleri sadece orijinal bırakıp konuşmadığım yerlerin altına müzik geçeceğim. Ve belki dublaj yapıp hani burası şurası diyebilirim. Çok sıkıcı olmasın diye sadece mekan isimleri verebilirim veya da birkaç tane belki bilgi verebilirim içerisinde. Buna hiç emin değilim. Çok kırptığım için de her yeri böyle kırt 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 kestiğim için de hani çok da böyle bilgi verecek yer de kalmadı. <laughs> Bakalım nasıl olacak bu vlog. Paris tatilini satın aldığım Bonus Bey videosunu izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Ee, N X üç bin kamerayı da eğer e, incelememi istiyorsanız lütfen videoyu beğen, beğenin ve yorum olarak da bunu yazın. Ee, onunla ilgili de size bilgi verebilirim. Bunu nasıl unuttum bilmiyorum. Şu anda videonun arkasına ilave ediyorum çünkü zamanla yarışıyorum gerçekten de. Ee, seyahatimde inanılmaz e, tam beş tane takipçimle karşılaştım. İkisiyle uçakta karşılaştım. Sonra daha sonra ta, turumuzun içerisinde onunla görüşmeye devam ettik. Ee, bir tanesiyle yine onlarla birlikteyken e, teknede karşılaştık. E, ve yine aynı turun içerisindeydik. E, iki tanesiyle de havaalanında karşılaştık. Yine o iki taneden bir tanesi tamamen ayrıldı. Onlar e, şey Benelux turuna gittiler. Bir tanesi de e, bizimle bir gün geçirip sonra Amsterdam turuna devam etti. Videonun içerisinde de onlardan üç tanesini göreceksiniz. İyi ki beni takip ediyorsunuz. İyi ki merhaba Sebi Bebi seni çok seviyoruz diyorsunuz. Çünkü ben de sizi çok seviyorum ve e, bana böyle geri döndüğünüz zaman e, sizi tanıyor olmak, sizin fikirlerinizi canlı canlı duyuyor olmak çok güzel bir şey. Hadi bunu da videonun arasına sıkıştırmış oldum. <laughs> Kaçtım ben. Burada e, gösteri yapılıyormuş normalde. Sürekli. Bu meydan onunla meşhurmuş. Burada da Notre Dame'dayız. E, Notre Dame meydanında e, Çinli bir grup. Bu abla yanındakiler bana işaret yapmışlar. Yeni fark ettim. Arkamda Notre Dame Katedrali ve e, bu dökme demir. E, bu adamın bu dökme demirle bu desenler nasıl yapıldığı bilinmiyor. Hala bilinmiyormuş daha doğrusu. Bu da katedralin içi.
Evet, Eiffel Kulesi'ne gidiyoruz şu anda. Ee, bu görmüş olduğunuz, görebiliyor musunuz? Şöyle zoom. Sıraya gireceğiz ve hava şu an beş derece gösteriyor. Dün gayet güzel ve sıcaktı. Şu anda bayağı ıı, soğuk, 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 bayağı soğuk. Bu da içeriden şöyle. Şu birinci kat, e, ikinci kata kadar çıkacağız. Evet, şu anda bu kuyruğa gireceğiz bakın. Ee, gerçekten çok soğuk ve <laughs> bayağı soğuk yani, donuyorum şu anda.
Şu an tekne gezisindeyiz ve e, Eiffel'de çok sıra olduğu için bizim için sıraya birisi girdi. Biz de tekne gezisini yaptık. Daha sonra Eiffel'e tekrar geri döndük.
Şu an sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama tam bu güzel üç tane çok güzel takipçimle aynı turdayız.
Merhaba.
İnanılmaz bir şey gerçekten de. Ee, Selen, Sezin ve Sezin.
Sizin.
<laughs> dört S. <laughs> Böyle yani biz şu anda Paris'te gerçekten çok mutluyuz yani, değil mi?
Evet, inanılmaz güzel.
Birbirimizi bulduğumuz için çok, yani çok detaylar var, rezil olan ama <laughs> biz çok mutluyuz.
Her şeye rağmen çok güzel. Korkunç.
Evet, çok korkunç. Evet, aramızda bir tane de yakışıklı var tabii ki, bizi koruyor Paris'lerden. <laughs> Üzerimize atlamasınlar diye.
Dün atladılar, dün istediler bu arada. Evet, evet, evet evlenme teklifi aldı Sezin.
Gerçekten mi? İsviçreli'den.
İsviçreli bir adam.
İsviçre'den
Evet, evet. Usulü babamızın elini öptü.
İki tane dayak attı. Al başımdan al, al.
Aynen öyle. Ver ver, veriyorum al falan yani.
Biz buradayız, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Şu an e, Eiffel Kulesi'ne çıkmak için e, asansör sırası bekliyoruz. Kuleye buradan böyle yukarıya çıkacağız. Şu an gördüğünüz gibi safları sıkılaştırıyoruz. Araya kimse girmesin diye, çünkü böyle yamyam gibi herkes atlıyormuş. Çok sıra var gerçekten. Asansöre bile girmeyeceğiz.
Şu an resmen şu parmaklıklardan çıkarak telefonumu düşürme tehlikesiyle karşı karşıya bırakarak kulenin tepesinden aşağıya çekiyorum.
Şu an Eiffel'den ayrılıyoruz ve hava gerçekten çok soğuk. Şu göleti de çekeyim istedim. <laughs> Sebi Bebi vlog çekiyor ve takipçi yakalanıyor. <laughs> Kasım ayında Paris'e geliyorsanız eğer kesinlikle şişko montlarınızı alın, kazaklarınızı alın, iki tane tişört falan alın ya, yoksa böyle şık gelmiyorsunuz, şık.
Böyle, böyle, böyle gelmiyorsunuz. Nasıl gelmiyorsunuz? Böyle gelmiyorsunuz.
E, Twitter'da yazdım, şıklık mı yoksa böyle şiş, sıcaklık mı diye, kesinlikle sıcaklık yani.
Üşümek mi? Eldivenleri unutmuyoruz lütfen.
<laughs> Eldiven, şapka.
Önemli bir ayrıntı.
Ee, daha önce de çok soğuk olduğunu söylemiştim ama şu an e, Ressamlar Tepesi'ne gidiyoruz. E, biraz yürüyeceğiz ve yokuş yürüyeceğiz. Azıcık da size göstereyim yolu. Pek gösterecek bir yol değil yani. Çok kalabalık. Hediyelik eşyacılar. Arkamda Ressamlar Tepesi'ni görüyorsunuz. Yokuş çıktık birazcık. Biraz daha çıkmaya devam edeceğiz. Gerçekten bir milyon kere söyledim ama hava çok soğuk. Çok az kaldı. Gerçekten bunu başarabileceğime inanıyorum. Başarabilirim. Şu an çok merdiven çıktım. Montmartre e, tepesindeki kilise bu da.
Aux misères, les ailes des moulins protègent les amoureux.
Efendim Ressamlar Meydanı'ndayız. Şimdi yemek yiyeceğiz ve bizim menümüz hop Türkçe. <laughs> Gerçekten de Türkçe e, menü var. Yemek fiyatları da işte şaraplar yirmi iki şişesi elli ile yirmi iki euro civarında işte başlıyor. Etler de işte on dokuz ile yirmi beş euro arasında. Bu da dipnot olarak verelim. E, şimdi biz siparişimizi vereceğiz. Sadece bu Türkçe olması değişik geldiği için size paylaşıyorum. E, sığır kontrafile roquefort sosu söyledim. Böyle damat, yani roquefort'la ben şeyi seviyorum. Burada ördek yiyenler var. Ee, ve şarabımız. Afiyet olsun bize o zaman. Bu arada bizim yemek yediğimiz restoran şurası değil mi? Hı hı. Evet, şurası tam bizim yemek yediğimiz restoran.
Küçük ve büyük piramit hemen gösteriyorum çünkü pilim çok az ve ikisinin önünde de Louvre Müzesi'nde şu an kendimi çekiyorum. Şu an Louvre'un bir kademe içerisindeyiz. Böyle işte ilk büyük piramidin içerisindeyiz ve buradan müzeye gireceğiz. Aa, fokusa altı fokusa düştü.
Bu gördüğünüz yer Paris Üniversitesi. Boydan boya e, çok büyük aslında, inanılmaz büyük. Birazdan kenarını göreceksiniz zaten. E, bu bir başı, diğer tarafı da e, diğer ucunda ve arkaya doğru da devam ediyor.
Şu an Pantheon'u uzaktan gördük zaten.
Pantheon aslında Roma'da olan bir tapınak. Çok eski bir tapınak. E, tüm tanrıların tapınağı olarak yapılmış zamanında. Bu da tamamen o, e, gerçek Pantheon'dan esinlenmiş ve adı da Pantheon. Bir kilise olarak yapılıyor, inşa ediliyor. Fakat on beşinci Louis tarafından e, bin yedi yüz seksen dokuz yılında zannediyorum. E, unutmadıysam, yazmıştım ama şu an unuttum. E, yasaklanıyor kilise olması ve e, tamamen bir entelektüellerin gömülü olduğu anıt mezar haline getiriliyor.
Ee, şimdi Lüksemburg bahçesine geldik. Burası Paris'in en meşhur bahçelerinden bir tanesiymiş ve girişindeyiz. Böyle büyük insanların gezdiği bir bahçe. Allah'ım şunların güzelliklerine bak. Çok tatlılar. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Metroya girdik. Buradan isterseniz otomatik işte kendiniz jeton alabiliyorsunuz. İsterseniz gişeden alabiliyorsunuz. Ben gişeden alacağım. Beni mi çekiyorsun? Metroda ruj sürüyor. Çarpı yaparsanız rujunuzu daha kusursuz sürebilirsiniz. Burada da ipucu vereyim. Bakın çarpı X yaptım.
Bugün elli euro ceza verdik. Ee, iki kişi yüz euro e, yapıyor. <laughs> Çünkü metro biletlerimizi attık. Metro biletleri atılmıyormuş efendim. Aktarma yaparken ya da metrodan çıkana kadar o bileti saklaman gerekiyormuş. Makineye atıyorsunuz. Şimdi burada göstereceğim ben size. Ee, izlemiş olabilirsiniz yani bundan önce de yanında gösteririm. Metroya bilet atıyorsunuz. Sonra çıkıyor damgalanıp geri alıyorsunuz. Onu saklamanız gerekiyormuş. Biz bunu bilmiyorduk ve ellişer euro <laughs> ceza yedik. Bunu hiç unutmayın, çok önemli. Şu an yine Sacré-Cœur'e geldik ve gerçekten beş yüz küsür herhalde merdiven çıkarak bunu hak ettik bu manzarayı, ama çok güzel değil mi? Gerçekten yeni bir klasik daha yaptık ve e, aslında asansör vardı buraya daha önce. Biz o asansörler kapanmıştır diye hiç bakmadan şey yaptık. Merdivenler çıktı. Çıktığımız merdivenleri keşke çekebilseydim. Çok karanlıkta gösteremedim. İnanamazsınız.
Şu an saat sekiz on beş. Ee, benim sesim bayağı yatakta. Şu an yeni uyandım. Bayağı pijamalarımdayım hatta. Yani şöyle bayağı işte. Tavşanlı pijamamla. Pijamamla. <laughs> Ee, ondan sonra yani valiz toplayacağız. Birazdan ayrılacağız. Sonra şehre gideceğiz. Sonra tekrar geri geleceğiz. Valizlerimizi alıp havaalanına gideceğiz.
Ee, bugün son günümüz. Şimdi e, Disney'den yeğenlerime hediye alacağız. Ee, Disney Store'dayız. Ben genelde eğer bulunduğum ülkede varsa e, Disney Store, oradan işte çok güzel şeyler alıyorum. Oyuncak veya işte kıyafet alıyorum. Bu sefer e, zaten dün e, ya da önceki gün beğenmiş olduğum e, oyuncaklar vardı. Hani başka bir yerde daha güzel bir şey bulursam pişman olmayayım diye almamıştım. Şimdi onu alacağım. Mağazaların içinde genelde video çekmek yasak olduğu için orada çekemiyorum. <clears throat> Ama şöyle <coughs> şeker yiyordum, boğazıma kaçtı. <coughs> Arkamda gö göstereyim size. Şu an Şanzelize'deyim. Şöyle. Biraz e, mağazalara bakacağız. Belki bir iki şey alacağız. Hediyelik alacağız. E, çok kıyafet alışveriş falan yapmadık. Çünkü burada euro olduğu için e, çok pahalı oluyor her şey. E, hani olmayan markalardan bir iki bir şey aldık. Şimdi içeriden e, şu taraf e, şeymiş, shop. E, oradan e, hediyelik ve işte bir şeyler alacağız tatlı. Burada da e, restoran kafe kısmı.
Çok güzel tatlılar aldık ve şimdi yiyeceğiz onları. <laughs> Bildiğiniz sokakta bunu yiyeceğiz şimdi. Bunu zaten herkes böyle yaptığı için e, kafesi de var. E, ama biz kafeye oturmadık. Yani yemek yemeyeceğiz çünkü tatlı e, yemeği başka yerde yemeye karar verdik. O yüzden de e, bunu tatlıcıda tatlı yenir diye bir de gezelim, vakit de kaybetmeyelim istedik. Ya şimdi sıra tek kişilik olduğu için ben acı ben e, yani hani böyle çok kasaya en yakın olan şeyi seçtim. Çünkü video çekmekle meşguldüm o sırada. Bakalım e, tart bu, limonlu tart. Gerçekten enfes. Ya işte ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bu elektrikli olması lazım. Türkiye'de galiba yok bunlardan ama emin değilim. Ama ben bundan istiyorum. Üç tekerlekli elektrikli tek kişilik. E, şu an arkamda görmüş olduğunuz köprüde bir sürü kilit var ve bu e, Aşıklar Köprüsü müydü? Tam hatırlamıyorum. E, orijinal adını hatırlar alta yazacağım. E, dilek hepsi üzerinde milyonlarca e, kilit var. E, kilit alıp e, asıyorsunuz, asma kilit ve e, dilekte bulunuyormuşsunuz. İşte bana bağlansın, şöyle olsun, böyle olsun <laughs> diye. Şimdi oraya gideceğim. Arada bazı uyanıklar var. Mesela buraya asmış, köprünün ayağına asmış kilidini. <laughs> Şu anda e, asma kilitleri görmek için, görmeniz için ben ben de beraber görmeniz için eğildim. E, burada böyle köprü boyunca boydan boya e, işte insanlar dilek dileyip e, kilitlerini asmışlar. Hepsinin üzerine isimleri yazıyor. Bu köprü boydan boya böyle kilitlerle dolu. Şimdi bunu e, Özlem'e e, hazırladım ben. Cleo Özlem <laughs> yazıyor. Arkasında kim yazıyor acaba? <laughs> Şu an arkadaşımın e, adını yazdım ve onun için güzel dileklerimi e, tutup bu anahtarı nehre atıyorum. Şu an havaalanı tuvaletindeyiz e, ve dönüş yolundayız. Pilim bittiği için daha önce e, son veda şeyini çekememiştim, cümlelerimi. Şimdi döndükten sonra zaten birlikteyiz. Hatta siz bu videoyu izlediğiniz için zaten birlikteyiz. E, ama e, son havaalanında da bir görün istedim.